Yıllar sonra buldum seni, kaybedemem. Canımdasın, kanımdasın, ele veremem. Senin için yaşıyorum, sensiz gülemem. Çık gel artık canım yarim, yangınlardayım, yangınlardayım. Sen orada, bense burada, zindanlardayım, zindanlardayım. Alev alev yanıyorum, yangınlardayım. Mutluluğum sende kaldı, isyanlardayım. Rabbim seni bana verdi hediye. Aldılar seni benden ne diye? Aldılar seni benden ne diye, ne diye? Tutamadım ki, aldılar ellerimden ellerini, engel olamadım ki. Çaldılar gözlerimden gözlerini, neden soramadım ki. Günahım suçum neydi? Masum eller kelepçeli, gözlerimden o halin hiç gitmedi. Tutamadım ki.